Videoya geçmeden önce son zamanlarda yurt dışında çalışmayı düşündüyseniz göz atmanız gerektiğini düşündüğüm bir firmadan bahsedeceğim. Bu firma şu anlık Polonya'da iş bulmakta ve neredeyse hiç bekleme süresi olmadan çok hızlı şekilde iş buluyorlar. Örneğin Türkiye'de B ehliyetiniz varsa kargo firmalarında şoför olarak 50.000 TL kadar maaşla çalışabiliyorsunuz. İş ilanlarını da bu şekilde paylaşıyorlar. Bunun dışında kalıpçı, elektrikçi, market çalışanı, depo çalışanı, hemen hemen her alanda çok fazla iş fırsatı var. Peki Avrupada Çalışma firmasından neden bahsediyorum? Avantajları neler? İlk olarak kendi başınıza iş bulmaktan çok daha hızlı ve çok daha kolay bir yol. Ayrıca kendi başınıza iş bulup gitmeye uğraşsanız bile danışmanlığa göre çok daha fazla para harcıyorsunuz. Aynı zamanda vize almada büyük bir güven sağlıyor. Kısaca süreçten de bahsedeyim. Süreç şöyle. İş bulunduğunda önce bir yıllık bir çalışma vizesi alıyorsunuz. Böylelikle de tüm Avrupa ülkelerine vizesiz seyahat edebiliyorsunuz. Sonrasında ilk 3 ay içinde 3 yıllık oturum almanız için başvurular yapılıyor. Böylelikle diğer Avrupa ülkelerinde çalışmak isterseniz bu da çok daha kolay bir hal alıyor. Böyle bir düşünceniz varsa göz atmanızı öneririm. Avrupa'da çalışmanın hesaplarını yorumlara bıraktım. Güvenilir ve uygun bir firma. Ayrıca İstanbul'da da ofisleri var. Oradan da bilgi alabilirsiniz.